Olay Bahçeşehir bağlantı yolunda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Bahçeşehir istikametinden Düzce istikametine seyir halinde olan düğün konvoyu yolu üç şeritli olarak trafiğe kapattı. Emniyet şeridinden bile geçişlere izin vermeyen düğün konvoyunu cep telefonu kamerasıyla görüntüye alan vatandaşlar görüntüleri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Teshil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne iletti. Ekiplerin plaka kontrol sistemiyle gerçekleştirdikleri çalışmalar sonrasında iki araç sürücüsüne emniyet şeridini ihlalden toplamda on sekiz bin T L ceza işlemi uygulandı.
Emniyet şeridi, şerit değiştirme.